Vasiyetini açıklayan Zerrin Özer, öldükten sonra istemediği her şeyi tek tek saydı. Başarılı sanatçı Zerrin Özer, son röportajında vasiyetinden bahsetti. Öldükten sonra film, okul ve anne gecesi gibi etkinliklerin yapılmamasını isteyen Özer, "Ben vefat ettikten sonra adımdan kimse faydalanmasın" dedi. Geçtiğimiz aylarda ölen köpeğinin arkasından hüngür hüngür ağlayan ve bir süredir ekranlardan uzak olan usta sanatçı Zerrin Özer, Magazin D programına sessizliğini bozdu. Sanatçı bu zamana kadar açıklamadığı vasiyetini açıkladı. "Kimsenin adımdan faydalanmasını istemiyorum. Öldükten sonra kimsenin adından faydalanmasını istemediğini belirten Zerrin Özer, Zerrin'i anma gecesi, Zerrin filmi, Zerrin şarkıcı okulu gibi şeyler yapmasını istemediğini, yaşarken görmediği şeylerin öldükten sonra bir anlam ifade etmeyeceğini söyledi. Bu zamana kadar kendi çabalarıyla bir yerlere geldiğini söyleyen şarkıcı, "Ben vefat ettikten sonra benim adımdan kimsenin faydalanmasını istemiyorum. Çünkü Zerrin Özer'i kimse bir yere getirmedi" dedi. Mezarının başında Little Girl Blue şarkısının çalınmasını isteyen Özer, "Benim bütün hayatımı sığdırabildiğim şekildeki hali" ifadelerini kullandı.
O benim bütün hayatımı yani sığdırabildiğim şekilde, o mesela dört dakikaysa o şarkı, bütün hayatımı sığdırıyorum o şarkının içine. Little Girl Blue. Yani muhteşem.
Yani mezarının başında o mu çalıyor?
O çalınsın. Müsaade ediversinler rica edeyim.
Zerrin Özer'in sanat dünyasına tek vasiyeti bu değil. Usta sanatçı ardından anma gecesi, sinema filmi gibi etkinlikler yapılmasını istemiyormuş.
Zerrin Özer gecesi, Zerrin Özer ödül töreni, Zerrin Özer filmi, Zerrin Özer bilmem nesi, Zerrin... Ben gittikten sonra bak Allah'ın işine. Ben yaşarken bunları e, görmüyorum. Vefat ettikten sonra benim sırtımdan, yani sırtımdan demek biraz şey oldu, hiç o kendi kendime hoşuma gitmedi. Yani Zerrin Özer'in adından hiç kimsenin hiçbir şekilde faydalanmasını istemiyorum. Çünkü Zerrin Özer'i kimse bir yere getirmedi. Zerrin Özer kendisi geldi. Şişman dediler, telefonları yüzüme kapattılar, ayağımı kaydırdılar, neler neler oldu ama ben varım, varım dedim. Kendi kendime nacizane, kendi arzularımla, kendi kendime olan desteğimle. Bir tane Zerrin Özer var Türkiye'de, başka yok.
Peki efendim.
<laughs>
Yani kazıyarak geldiniz, zorlandınız, çok mücadeleler ettiniz. Mesela deminden de
Neler neler.